Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya Türkiye için hava savunma sistemi gelişmesini duyurdu. İmkansız değil dedi. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye Rusya'dan S dört yüz hava savunma füze sistemlerini satın almıştı. Rus askeri uzman Igor Korotchenko, hava savunma sistemleriyle ilgili Türkiye gelişmesini kamuoyuyla paylaştı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir geçen gün katıldığı bir yayında S dört yüz hava savunma sistemleri sayesinde ülkenin balistik füzelere karşı savunmasının sağlandığını söylemişti. Demir, Rus S dört yüz hava savunma sistemi teknolojilerinin ülkeye transferinin ve bu sistemlerin bazı bileşenlerinin üretiminin Türkiye'de yapılmasının önemine dikkat çekerek ülkenin orta vadede benzer düzeyde bir yerli sistem elde edebileceğini vurgulamıştı. Hazar Stratejik Araştırmalar Enstitüsü Genel Direktörü Igor Korotchenko, Sputnik'e verdiği demeçte Türkiye'nin S dört yüzler sayesinde hava sahasında mutlak hakimiyet sağladığını belirterek, dünyadaki artan füze riskleri ve gerginlik koşullarında bu sisteme sahip olmanın önemine dikkat çekti. Korotchenko, Türkiye'de orta vadede hava savunma sistemlerinin üretiminin başlamasının reel olduğunu, ancak bunun ülkenin bütçesi, askeri sanayi kompleksinin teknolojik kabiliyeti ve Ankara'nın siyasi iradesi de dahil olmak üzere bir dizi faktöre bağlı olduğunu belirterek sözlerini şöyle sürdürdü. Türkiye'de hava savunma füze sisteminin lisanslı üretimine gelince bu konunun birkaç düzlemde ele alınması gerekiyor. Birincisi anlaşmanın ticari tarafıdır. Türkiye bu seviyedeki Rus teknolojilerinin satın alınması için gerekli miktarı ödemeye hazır mı? Çünkü doğal olarak bu ucuz bir konu değil ve burada Türkiye her şey Türk bütçesinin bu tür işlemleri finanse etme kabiliyetine bağlı dedi.